Fenerbahçelisiniz. Olsun, fair play, başarılar diliyoruz yine de.
Evet, ondan. Evet.
Buyurun.
Efendim bugün o zaman ilk sorumuzla başlayalım.
Neyle başlayalım? Tamam.
Şimdi artık izleyicilerimiz biliyor. Şöyle biz sosyal medya hesaplarımızdan İyi Fikir'in Facebook sayfasına girelim. Öncelikle şu dikkat ve mantık sorumuzu cevaplayalım efendim. Sorumuz şöyle.
Evet, bu arada küçük bir hatırlatma, benim Instagram hesabıma, kendi hesabıma geliyor cevaplar. Yani tabii ki okuyorum, değerlendiriyoruz ama bizim sosyal medya hesabımıza, İyi Fikir'in hesabına atabilirseniz seviniriz.
Evet. Bizim de hesabımıza geliyor ama İyi Fikir'in hesabına gönderirseniz.
Evet, söyleyelim onu.
Çünkü oradan da kitap hediyelerimiz olacak değil mi efendim?
Aynen, bugün yine kitap hediye ediyoruz. Nedir hocam bugünkü soru? Seyircilerimiz dikkatle izlesin.
Evet efendim. Dikkatle izlesinler. Hemen Facebook'tan da cevapları bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Bir mantık sorusu. 9 eğer 90'a eşitse, 8 72'ye eşitse, 7 56'ya eşitse, 6 40'a 42'ye eşit ise 3 eşittir nedir?
Evet. Evet. Niye güldüğümü söyleyeceğim. Stüdyo şefimiz, kameramanlarımız hepsi bildi şu an.
Öyle mi?
Seyircimiz biliyor mu acaba? Ya zaten stüdyo şefimiz de kameramanlarımız da enteresan hocam. Gerçekten ve hepsini de doğru yanıtlıyorlar.
Dedim ya.
Farkında mısınız?
Kesinlikle yani hepsini çok iyi biliyorlar ama para olayında evet.
O yüzden sormayacağım, gelmiyorum yanınıza. Para olayında evet, geçen hafta bir durum oldu.
<laughs>
Az sonra seyircilerimiz, siz bildiniz mi hocam?
Bildim ama güzel bir soru.
Teşekkür
Güzel bir soru.
Bildiğimi
ediyorum efendim.
Bakalım.
düşünüyorum.
Biz cevapları alalım. Facebook sayfamıza eğer yüklediysek bu resmimizi ondan sonra egzersizlerimize geçelim mi?
Evet. Evet, sevgili Ebru Çağrı şu an yüklüyor bunu. Bakalım bugün bol bol kitap vereceğiz. Bakalım sorumuzu kim doğru yanıtlayacak? Bunu sorduk.
Evet efendim.
Geçiyoruz şimdi egzersizimize. Bu ne işe yarayacak egzersiz?
Egzersizlerimize geçiyoruz. Hepsini anlatacağım efendim tek tek. Geçen hafta yaptığımız testlerin hepsinin resimlerini çekmişler, göndermişler. Uzun zamandır da bu egzersizleri yapıyoruz hocam. Çok güzel geri bildirimler geliyor annelerden, babalardan, çocukların dikkatiyle ilgili hem de kendi dikkatleriyle ilgili.
Şahane. Tabii çocuklara uyguluyorlar.
Çok güzel.
Şimdi geldik bir egzersize.
Evet.
Bu egzersiz konusunda sizden yardım alacağım.
Evet hocam, Can Feza Bey'i alıyoruz yanımıza.
Hocam buyurun. Buyurun hocam. Evet.
Nedir ama ne bu egzersiz?
<laughs> Bu haftada evet.
Ne işe yarayacak?
Efendim bu yapacağımız egzersizlerin hepsi anne ve babaların evde kalemle, kağıtla yapacakları çocukların dikkatine, özellikle odaklanma becerilerine çok iyi gelecek egzersizler.
Ki okulda da başarılı olacaklar, odaklanacaklar derslerine.
Kesinlikle, kesinlikle efendim. Hem günlük hayatta hem de okul hayatında, akademik hayatta başarılı olacaklar.
Bu arada şöyle bir durum var. Bugün de tatil olduğundan dolayı, bayramımızdan dolayı şu an ekranda hem anneler, hem babalar, hem çocuklar var.
Öğrencilerden de evet.
Şu an canlı yayında bunu izlerken aynı anda yapabilirsiniz bu egzersizi.
Kesinlikle. Geçen hafta da yapmışlar çok güzel.
Evet.
Hocam ben size kalemimi vereyim. Efendim A'dan başlayıp Z'ye kadar giden alfabemizin harfleri var burada.
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi bunları karışık sırada yazdık bir kağıda ve oğlumuza kızımıza dedik ki süre tutmak çok önemli.
Hı hı.
Çocuğunuzun hızlanmasını istiyorsanız, çünkü dikkat eksikliğinde önemli bir konu.
Hı hı.
Bazen çok acele ediyorlar, bazen çok yavaş davranıyorlar. Bu hızı, dikkat hızını da artırmak için mutlaka süre tutun, tekrar yapın, 2-3 günde bir yapın.
Süre tutacağız.
O süreyi de artırmaya çalışalım doğru bir şekilde.
Evet.
Hocam A'dan başlıyoruz.
Evet hocam.
Evet.
<laughs>
Kalemle hızlı bir şekilde, olabilecek en hızlı şekilde
Ne yapacağız hocam?
Hocam sürenizi açıklayacağız yayında, ona göre.
A'dan Z'ye kadar hocam. A, B, C, Ç diye gidiyoruz.
Evet.
Hadi efendim başladık.
Süremizi tuttuk mu?
Ne yapıyoruz bunları?
A'dan işte gideceğiz.
Daire içine mi alacağız?
Evet.
A, B.
İşaretleyebilirsiniz. Daire içine de alabiliriz hocam. Hadi başladık.
İşaretleyelim hocam, öyle gidelim.
İşaretleyelim. A, B.
C.
Hocam sol akladı.
Evet, enteresan.
Evet.
Genellikle sağlar.
Evet.
Tabii biraz tersten baktık ama.
Evet.
Hocam buradan da gelip bakabilirsiniz.
G'deyiz, yumuşak G'deyiz.
Yok, şeylerimizi bozmayalım.
Ekrandan da çok güzel görülüyor. Hatta biraz daha yakın çekim alabiliriz sevgili yönetmenim.
Evet. A'dan Z'ye kadar yazıyoruz ve süre tutuyoruz.
K, L, M, N.
Hem çocuklarımız hem kendimiz yapabiliriz.
Şimdi hocam ne yapıyor beyin biliyor musunuz? Arıyor bakın, sürekli tarama modunda.
Tabii tabii.
Evet, beyni çalıştırıyorsunuz sürekli.
Sürekli tarama modunda. Evet.
Vallahi teşekkür ederim.
Odaklanma ve egzersizi.
S bulamadık.
Neyi hocam?
Ha, S.
S, Ş, T,
Bulduk. Bravo.
Bu arada alfabeyi de bildiğimizi göstermiş olduk.
Evet. <laughs>
I, V, Y, Z. Süre nedir?
Tebrikler hocam. Tam 60 saniye.
60 saniye.
Hocam
Ha iyi. Sınıfı
Ne anlamı?
bravo.
geçtik mi hocam? <laughs> Teşekkür ederim.
Sınır mı? Ne?
60 saniye çok iyi bir süre.
<laughs> Şahane.
Kesinlikle çok iyi bir süre hocam.
Bunu bir dakika hocam, şimdi mesela ekran başındaki ebeveynler yaptı çocuklarına.
Tebrik ediyorum.
1,5 dakika çıktı, 2 dakika çıktı. Nedir bunun süresi?
Onun sürelerini sürelim. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. 90 dakika iyi bir süredir.
90 saniye.
90 saniye.
90 saniye, özür dilerim.
<laughs> Evet.
90 saniye iyi bir süredir. Üçüncü sınıfın üzerinde 90'ın altına düşmek gerekiyor.
90 altına düşmek gerekiyor 3. sınıftan sonra.
İlkten sonra 90'ın altına düşmek gerekiyor.
Çocuklara şu mesajı vereyim. 60 saniyenin altına düşerseniz profesör oluyorsunuz. <laughs>
Evet.